Gölbaşı Otogarı içerisindeki son durumu şimdi size aktaracağım. Burada insanlar öbekler halinde yine gündüzki gibi oturuyorlar. Her grupta bir ateş yanıyor böyle. Ateşin başında insanlar ısınıyor. Burada böyle gördüğünüz gibi otogarda çorba dağıtımı yapılıyor. Burada çorba içmek isteyenler gelebilir. Hocam çorba gün içinde hangi saatlerde oluyor? Duyuru yapmak adına soruyorum.
Sabah dokuz, sabah dokuz, akşam dört.
Sabah dokuz. Sabah dokuz, akşam dörtte çorba dağıtımı var burada değil mi?
Akşam dört. Evet, dağıtım.
Başka dağıtım var mı burada?
Bir de e, şey oluyor. Akşam saat dokuz buçuk on civarı.
Akşam saat dokuz buçuk civarı da yine çorba dağıtımı yapılıyor. Burada su dağıtılıyorlar.
Kiminle görüşüyorsun?
Ben bu Gölbaşı gruplarında paylaşıyorum.
Tamam.
Ha, yani insanlar soruyor nerede yemek var yok.
Tamam, anladım.
Tamam.
Günlük iki sefer su.
Tamam. Tamam. Burada günde yani iki üç öğün çorba dağıtılıyor diyebiliriz. Yalnız burası çok böyle fazla insan var. Evet, Gölbaşı otogarında son durum böyle. Otogar içerisinde son kez tekrar ediyorum. Günde minimum iki öğün, üç öğün çorba dağıtımı, su içecek dağıtımı yapılıyor. Yine ara ara çevre illerden gelen yardımlar da yine e, Gölbaşı otogarı içerisinde dağıtılıyor.